Sarı Kapak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Minecraft Survival'ın ikinci bölümünde sizlerle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son şu köyü bulmuştuk. İşte mal salak salak bir şeyler yapmaya çalışmıştık biz. Şimdi şu 20 tane buğdayımı alıyorum. Oğlum sen ne ayaksın? Tek attım bak, görüyor musun? Tek attım böyle adama geldim. Bir tane koydum tam. Ağzına bir tane yapıştırdım böyle. Neyse fazla abartmayayım. Sen nasıl atıyorsun? İşte genç. Düş aşağı. Şundan kas. Tamam. Bunlar böyle. Şu ben velete bakayım. Birader. Benim köye bir daha bulaşmayacaksın, tamam mı? Buralar benim yer. Al. Allah'ım ya, kasma bir ya. Siz de görüyorsunuz oyun nasıl kasıyor. Şurada bir tane var, onu toplayayım. Şu üstte de var bir tane. Bu sana girsin. Al şunu. Geç. Huy. Huy. Oh, oh. Şunları toplayayım ben. Şunları topla. Şu farmlara kaptırmaya. Şimdi ben 1 8 1'de ne yenilik geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bana söylersiniz. Bu arada sesim çok az geldiğini biliyorum. Çünkü öyle. Evet. Ben ne yapacağım bugün? Bugün madene başlayayım en iyisi. Şimdi hemen bir tane pickaxe yapayım. Crafting table'dan pickaxe'imizi yaptık. Yanımıza her şeyimizi bırakalım önce. Her şeyimizi bırakalım. Şunu kılıcı alalım. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Bir de bunu. Bu kadar yeter. Lan. Potato yiyeceğiz. Evet.
Spawn point'imiz var orada. Hadi ya gari. Bugün okulda manyak şeyler oldu ha. Ders işledik. Neyse hiç şey olmadan. Sessiz. Oo, tavşan. Ha doğru ya, 1.8'de tavşan gelmişti. Öyle. Ne haber lan? Allah geber lan geber. Hola, bu da yavru tavşan, çok tatlı. Dur fotoğraf çek. Ay fotoğraf çekilelim seninle, gel. Ay yanlışlıkla fotoğraf çektim. Allah kılıcımı attım. Neyse gel. Elimde potato olsun. Şöyle yapayım, dur bekle. Gel. Hop çektim. Bak lan bak, kameraya bak. Heh, güzel oldu, aferin. Şimdi F1'e bas. F5'e bas. Abi bakmadan tuşları yönünü bulmak çok zor. Neyse o yavru tavşanı öldürmeyeceğim. Maden arayacağım. Şurada o değişik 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 stone'un yanında ya, çok garip bir şey var. Ah, burada da maden var. Şunu biraz açayım. Iron yok. Şöyle koyayım. Hala iron'umuz yok. Şimdi şuraları kazmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar size anlatacağım değişik şeyler var. Şimdi videolarım neden böyle haftada bir geliyor? Arkadaşlar ben 7. sınıfım. Bir seneye TEOG var. Şimdi o TEOG'a hazırlanıyorum. Ders çalışıyorum. O yüzden videolarım biraz gecikiyor. Oyunlarımda dolu. Şu an GTA San Andreas Multiplayer yüklüyorum. Bilgisayarımı kuruyorum. O yüzden biraz şey kasıyor. Normalde yani bilgisayarım tıkır tıkır böyle master gibi işliyor yani. Öyle. Normalde öyle. <laughs> Tamam. Hadi yok, ben yanlış tarafa gittim. Şunu alacağım. Şunu kazacağım. Ah, sonunda ödül olarak demir var. Böyle sonra ödül koymuşlar en son. Her şeyi geçtin, aferin, kömürleri topladın. En sonunda sana bir ödül var Ahmet. Evet Ahmet Ror. Ödülünü beğendin mi? Allah Allah razı olsun bir tane. Bir iki tane ayrı. Allah razı olsun, ne diyeyim. Şu kömürleri bırakacağım. Çünkü tam 22 tane kömürüm var yanımda.
Şuraları biliyoruz zaten. Abi dayanamayacağım artık. Aç şunu koy. Heh. Hey maşallah, böyle şey gibi. Gece görüş gibi. Gel lan gel. Şerro. Normal. Normalde kitlemeyelim. Bazen böyle creeper üstümüze atlıyor. Tam öleceğiz böyle yarım kalbim. Üstümüzde de çok değerli eşyalar var. O zaman direkt barışçıl alırım ben. Evet. Şuraya bir bakalım. Ama o şia biliyorsunuz onu. Öyle başlıyor şia. Çok komik o adam ya. Hey ya abi tam istek geldi böyle. Ve yok. Lan. Ana bu bizim adammış lan. Yani bok gibi girdim buraya. Girdim böyle sıkıştım. Oğlum ben. Allah. O zaman şuradan girelim. Hey koy. Bir şey yokmuş. Burada çıkalım artık ya. Ne yapacağız değil mi? Biz boş oyalıyorlar böyle. Sonra ben neden bunların ağzını burnunu kırmayayım? Şaka şaka. Minecraft güzel oyun. Minecraft güzel oyun. Kırmayalım ağzını burnunu. Lan. Al şunu. Al. Potato neden? Ay yerine. Abi konuşamadım ya. Öf. Ana bu bizim köy değil. Bizim köy mü bu? Bu bizim köy mü lan? Hiç benzetemedim ben bizim köye. Bakalım şöyle. Ana bizim köy değilmiş. Za işte. Ha arkadaşlar iron setiz. Bakayım 6 tane, evet iron setiz. İkinci bölümden iron set yaptım ben. Dosya koyayım falan var. Aslında arkadaşlar ben bu eve taşınayım ya. Yok. Boşver tamam. Aslında taşınsam ben karar veremedim. Bu evde küçük. O büyük evler oluyor ya. Neyse.
Benim hakkım. Benim hakkım. Bu evde yaşamak benim hakkım. Siz ne yapıyorsunuz? Devlet bize bakmıyor. Sen Erdoğan'ın götünün kılı bile. Tamam tamam. Bu arada arkadaşlar G M O L dur. K E E P M N T. Evet, o zaman şöyle yapacağız. Arkadaşlar akşam oluyor. Öleyim ben. Ve po. Sözü çıkart. Lan bir düş ya. Abi. Ben nasıl öleceğim? Hadi be. Arkadan yumruk sesleri geliyor böyle. Pat küt çat. Olabilir. Aa! Tutar beni. Aa cadı. Öldüreyim. İksir aletleri çıkıyor. Ha. Geber. Aa zehir içti şerefsizim oldu. Ne çıktı lan cadıdan? Geber. Evet arkadaşlar evdeyiz. Yatayım. Ben şey yapayım ya. Ama kaç dakika olduğunu tutmadım ya, neyse. Biraz sonra kapatırız. <laughs> Bizim ondan yani anladık. Şuradaki fırınları alayım. Şöyle kapatayım. Aa ben niye kapattım ki lavı ya?
Şunu al. Bakayım, aslında bu ev daha güzel ya. Bakın daha geniş. Ben bu eve taşınıyorum. Bana ne ya? Tamam. Var o siyahın obsidyen sandım. Obsidian mı? Ben ne var obsidian buldum ki? Şöyle yapalım o zaman arkadaşlar. O eve gideyim hemen. Burada yatağım olacak. Burada itemlerim olacak. Bizim mahalle işte buralar işte şu yukarı mahalle gidiyor böyle. Tamam. Al şunları. Her şeyimi aldım. Dur çatıyı da alayım. Çatıyı da al. Hadi. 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 Tamam, her şeyimi aldım. Gelin gelin. Akşam siz sığının oraya. Zombiler gelsin sizi öldürsün. Şöyle bir yapsam. Şöyle yapacağım. Oldu. Al kılıcımı al. Tamam.
Fırınımı alayım. Ben şöyle. Yatağımı alayım. Şöyle. Sandığımı alayım. Şöyle. Aslında sandığı buraya taşıyayım ben. Arkadaşlar, ben taşıma işlemi yaptıktan sonra geri döneyim.